Ceyda Düvenci, NTV ekranlarında hafta için her gün yayınlanan bambaşka sohbetlerinde oyuncu ve aynı zamanda aile dostu olan Beyza Şekerci'yi konuk etti. Düvenci, Beyza Şekerci ile sohbeti sırasında, adeta biten son evliliğiyle ilgili dertleşti. İşte Ceyda Düvenci. Hiç de öyle kolay süreçler atlatmadım gerçekten. Burada Bülent'i de yok saymak istemem, benim için hala çok kıymetli Bülent, onun için de çok zor bir süreçti, benim için de çok zor bir süreçti, hepimizin çok hayret ettiği, Bülent'in de bence kendi içinde çok hayret ettiği bir süreçti. Günün sonunda biz dedik ki tamam, herkesin mutlu olması gerekiyor. Bizim iki tane evlatlarımız var, bu Melisa'nın babası Engin'in de onayladığı bir şeydir, Melisa'nın şansı, iki babası oldu hayatında. Hiç konuşmayı ummadığım şeyleri konuşmak durumunda kalıyorum eski evliliğimle ilgili, kolay mı hiç değil. Çok da güçlü bir kadın değilim. Hani diyorlar ya çok güçlüsün, yok değilim. Sadece geleni geldiği gibi alıp, çokça ağlayıp, biraz dona kalıp, sonra kabul edip barışıp yola devam ediyorum. Bu belki güçlü gibi görünüyor, kırılmadan, bir dönem kırılarak sonra barışarak. Çünkü biz ölene kadar akrabayız, yani bu değişmeyecek bir gerçek. Dostlarımız bir, bu değişmeyecek. Evlatlarımız için hep bir araya geleceğiz ve bitebilirmiş bazı duygular. Güçlü gözüküyorum, silkeleyip attım, pozlarımı verdim sosyal medyada, böyle bir şey değil. Sözleri ile dikkat çekti. Siz Ceyda'nın sözlerine katılıyor musunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşın.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.